Merhaba arkadaşlar, ben Aslan Parçası ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Turkish Backrooms adında bir oyun oynayacağız.
Şimdi buraya gel moruk.
Ben biraz önce başladım ve şu an kovalanıyorum.
Selim abi kaç oldu bu Minecraft çek. GTA 5'i bırak bize.
İşte böyle karakterler var. Bu ne oğlum? Backrooms'ta böyle bir şey mi olur ya? Oha, oha. Evet, burada böyle bir adam var. Adını bilmiyorum, unuttum. Şöyle gidelim bakalım neler var burada. Burada az önce bir Takla King vardı. İşte bu. Abimiz peşimizden geliyor.
Oyun portal moruk, portal oyun.
Sesi duyuyorsunuz mu?
Valla parti kursan sana vereceğiz oyu. Kundumcu da senin yanına. Ha, gelirse yanıma alacağım şey kahvem olur.
Peşimizde. Gelme gelme.
Bırak onu bunu, şimdi buraya gel moruk. Selim abi kaç oldu bu Minecraft çek.
Konuşuyor bir de.
GTA 5'i bırak bize Minecraft çek. Sen Minecraft çek, bize Minecraft çek. Çağıralım hadi Cem'i, gelsin buraya.
Minecraft'tan söz ediyor.
Abi yeneceğim seni dedi, geldi oyuna. Kafa kafaya verip hadi yapalım bunu.
Sizce öleyim mi ya?
Troy Tunç bizimle. Kafadan olur.
Aa, bir şey var.
Selim abi diyorum buna kalp koy dedim abi biraz yavaş ol be.
Ne var oğlum? Bu ne? Heh, kurtulduk arkadaşlar. Hemen devam edelim. Abdülhamit var. Evet, Abdülhamit. Ne yapıyor? Ana ana, Abdülhamit sakin gelme. Ölürüm. Gelme. Arkama bakmayacağım. Geliyor geliyor. Hayır. Ölürsem video biter diyecektim. Neyse, bu son şansım olsun. Evet.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır, gelemem ben çok.
Bu ne? Riske giriyorum. Abone olmayı unutmayınız. Bir 100 abone olalım.
Ne var? Evet, burada hiçbir şey yok. Bu oyunda amacımız ne gerçekten? Chat'e bakın. Öldüm, geliyorum bir dakika. Takip et. Oğlum herkes ölüyor. Bu ne? Bu ne? Buraya gel.
Ben çok acılıyım.
Bir şey var. Bakıyorum. Hayır arkadaşlar. Sözümü tutuyorum. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay.